Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. PUBG Mobile'de Erangel falan oynayacağız arkadaşlar. Asa çıkmaya çalışacağım. Çalışıyorum da. Bayağıdır video çekmiyorum PUBG videosu. O yüzden bir dedim PUBG videosu çekeyim. Hadi başlayalım. Oh, bu arada yeni mod da geldi. Biliyorsunuzdur zaten. <laughs> Bayağıdır da PUBG çekmiyorum ben. Ama niye çekmiyorum? Bak. Şurada bak şu var ya şu. Anayın o onunla video çektiğim zaman kasıyor. O yüzden video çekemiyorum. Bununla da mı kasıyor?
I got the triple elimination medal.
Bununla da kasmıyor. Lan bununla da kasma. La bir PUBG videosu çekeyim lan. Pezevenk arkamdan mı geliyor? Tamam. Ya! Namına fokum. Sinir krizi. <laughs> Of bende işte bu. İşte bu. Oğlum adam Prime Plus almış, onda olmasın. Şu Özbekistan yazısını nasıl götüreceğiz amına? Ben Türkiye istiyorum lan. <laughs> Hayat şaşırtır hep zaten. Na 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 na. Evet, şimdi gece böyle o 9 kişi, oha 17 kişi var aman. Arkadaşlar beni saymayın, beni saymayın. Şu anda onlara göre de 17 kişi var. Evet. Yes! Oy! Ya canım yok. Öleceğim. Ver ver ver. Oo. Oğlum ağzına tüküreyim ben senin değil mi? Oh, evet.
Abi ölecektim. Aa! Hala korku var içimde amına. Çantayı bulamıyorum. Oğlum enerji de yok ki. Beleş ki. O adam şimdi çıldırmıştır var ya. Kilimi kim çaldı lan diye. <laughs> Buranın arenasını oynamıştım. İpnelik yapan çok olmuştu. Arkadaşlar bu arada bir saniye. <laughs> Ben kili çaldım, hadi görüşürüz. Çok fazla pusmayın arkadaşlar. Şu oyun oynarken o kadar çok pusanlar var ki. Yani millet oyununu oynayamıyor. Kaçtı. Bak korkup kaçacak. <laughs> Onu da atamadım. Bombayı atmayı da becerebilsem. Bak bundan bahsediyorum. Ne oldu? Ne oldu? Orospu çocuğu ne oldu? Ecdadını siktimin evladı ne oldu? Ne oldu ha? Anayın amını gördün mü orada? O karmayı bıçaklamazsam. O karmayı bıçaklamazsam. Yumruklamazsam ben neyim?
Ben bundan bahsediyorum işte. Millet oyunu da oynayamıyor. Oyununu oynayamıyor millet. Pusuyorsunuz, oyununu oynayamıyor millet. Şu pusmaktan bir vazgeçin ya. Pusacaksanız da arada bir pusun abi. O kadar çok pusmaya gerek yok. Millet oyununu oynasın, bırakın da. Millet eğlenmeye geliyor. Sinir krizi geçirmeye değil. Adam atladı, gördüm. Ama sadece ölmüş. Kaskım, maskım, her şeyim seviye birim. Abi. Kimmiş bunlar? Bak o şerefsiz de burada. He. Benim takım arkadaşlarım. Tamam. Lan 3x atma, dur. Lan. Lan. Aa! Ah ben nasıl bak. Birazcık daha açıktan oyna. Ama bazı ipneler fullden pusuyor. İyi ki bu silahı almışım var ya. Ölecektim anasını satayım. Ah! Ah! Yardım edin. <laughs> Alanın içindeyiz hala. Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Ne diyorum ya? Sis bombası o kadar kullanmıyorum gerçi.
Şu M2 verme artık. M4 ver. Öyle bir kişiyiz. Şu çatıları çıksak var ya. O kadar güzel olur ki. Seviye 1, 2, hepsi, ikisi de seviye 1. Yani kaç seviye 2 geldi değil mi? Aynen. Seviye 2. Hemen yenileyim. Taşakına geçiyorum. Uf. Medkit buldum mu? Mustafa'lar yerde. Lan basma, videodayım. Abandı zile, yemin ediyorum. Kırdı kırdı. Zili çökertti. Gene seviye 2. Gördüm ipini. Kaçmış gitmiş bir de, nereye gittin oraya? Şuş.
Kapıyı niye açmıyor olan şey diyor, zile basıyor da.
Ya videonun ortasında çalıyor.
Ağzına sıktım o video. Hadi de canım çıksın.
Siz de tam zamanında basıyorsunuz zile falan. Ne zaman müsait olmasam hep bir şey çıkartıyorsunuz.
Videonun arkasında ortasında çekiyor, çalıyor. Hadi hadi bir şey oldu, kapattı mı?
Acil bir şey ne olacak? Sen diyorsun ya burada bir şey olmaz diye. Evet, iki kişi geldi.
Bu daha çok vuruyor ya. AK, M7 bunlardan daha çok vuruyor. Oğlum ne yaşıyorsun? O mal beni görmedi mi? Ne oldu lan daha demin? Oha! 7 tane ne yapayım ben am? Her şeye sinirli bu kadın ya. Ya şu maçta bir biteydi. <laughs> Araba yok mu ya? Bu çok yavaş. Al. Gördüm.
Aa, Cyrox. Mustafa'nın ismi de Cyrox. M4 mü sıkıyor lan? 9 kilimiz var. Çok iyi gidiyor şu an. 1 vs 4 girdim lan bir de manyak gibi. Çünkü artı daha çok fazla. Hadi sen şu M4'ünü versene bana. Lan şeyi bırak, enerjiyi bırakıp da enerjiyi tekrar alan tek adamım. Allah'ım. Bahçeye geldi. Toros pardon. Aa, vurdum lan bir tane. Benim bu spreylerim şaka mı?
Senden korktum lan. Tokiler dolu. Adam lan şuradaki aşağıda skula doğru giden adam ne güzel mutlu mutlu gidiyordu lan. P97 MG'si varsa bittik. Lan biz bottan mı korkuyoruz sabahtan beri? AVM sıktılar. Ananı sikeyim. Ya. Ne diyeyim? Eline sağlık. 13 kill. Neyse, iyi bir maç oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.